1. Son işimden beri işsizim. Bu yüzden bu işe gerçekten ihtiyacım var. İşverenler çaresiz veya muhtaç insanları işe almak istemiyorlar. Gerçek niyetinizin ne olduğunu ve şirket kültürüne uygun olup olmadığınızı merak ediyorlar. 2. Üniversiteyi yeni bitirdim. İş görüşmesinde ne zaman mezun olduğunuza bakılmama ihtimali var. Yeni mezun adaylar deneyimli bile olsa pek tercih edilmiyor. Tercih edilse bile maaş konusunda çok düşük maaşlar teklif ediliyor. Bu yüzden sorulmadıkça mezuniyet yılınızı söylemenize gerek yok. 3. Bu pozisyonun önü açık mı? Kariyer imkanı var mı? Bu soru da aslında günümüzde anlamsız olmaya başladı. Bir işletmede ortalama 3 yıl çalışıldığı düşünülürse eğer genel müdürle tanışamadan işten ayrılacaksınız. 4. Fazla maaş istemiyorum. Burada size bir tüyo verecek olursam ne olursa olsun maaş konusunu ilk açan siz olmayın. Çünkü maaş konusunda ne rakamı verirseniz verin ilk söyleyen dezavantajlı konuma düşer. 5. Daha büyük şirketlerde iş arıyordum ama burada da çalışabilirim. Muhtemelen iyi niyetle bunu söylüyorsunuz ve profesyonel gözükmeye çalışıyorsunuz. Yani beni kaçırmayın diyorsunuz ama bu işsiz kalmaya devam edeceğiniz anlamına geliyor. 6. Sorum yok. Bana bir sorunuz var mı diye sorulduğunda yok demeyin. İş görüşmesinden önce mutlaka birkaç soru hazırlayın. Maaş ne kadar, mesai kaçta bitiyor, servis var mı gibi sorulardan da uzak durun. 7. Her yere başvurdum. Başka nerelere başvurdunuz sorusuna yanıtınız bu olmasın. Kariyer sitesine girip tüm butonlara bastığınızı söylemek sizce doğru mu? Biraz önce anlattığım ifadeler her zaman sorun yaratmasa da bazen iş arama sürecinize zarar verebilir. Verdiğiniz yanıtlar profesyonel olmalıdır. Hem iş görüşmesine hazırlık hem de CV hazırlama ile ilgili CV hazırlama ve iş görüşmesine hazırlık eğitimine katılabilirsiniz. Pozitif kalın ve daha önce çalıştığınız insanlarla ilgili olumlu konuşun. Bunları yaparsanız işe girme ihtimaliniz yüksek. Bol şans.